Sevgili arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Deniz Matematik Öğretmeni Zikri Sezgin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarım logaritma bölüm bitirme testi 1'deki soruları çözmeye çalışacağız. Burada artık konuyu iyice öğrendik ve farklı farklı sorular karşımıza çıkacak. Şimdi böyle bir eşitlik verilmiş. Buna göre işlemin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlarım şunu bilelim. Bakın A tabanında B, A tabanında B. Gelin biz buna bir tane bir değişken atayalım. Yani logaritma A tabanında B'ye örneğin ne diyelim? K diyelim. Buna göre ilk önce bir K'yi bulalım. Ondan sonra diğerlerini bulmaya çalışırız. Şimdi K yazdık. Artı 2 bölü K eşittir arkadaşlarım 3. Payda eşitleyelim. K kare artı 2 bölü K eşittir 3 arkadaşlarım. Buradan K kare artı 2 eşittir 3K yaptı. Bunu bu tarafa atalım. K kare eksi 3K artı 2 eşittir 0. Şimdi 2 dedim, 1 dedim, eksi dedim, eksi dedim. Şurası K, şurası K arkadaşlarım. Değil mi? Şimdi çarpanlarını ayırırsam K eksi 2 çarpı K eksi 1 eşittir 0. K değerimiz ya 2 ya da arkadaşlarım 1. Şimdi biz hangisini kullanacağız? 2'yi mi kullanacağız? 1'i mi kullanacağız? Bir bakalım bakalım. Şimdi 2 de olur, 1 de olur değil mi? Şimdi ben logaritma A tabanında B'ye K demişim. Şimdi 1 olduğunu düşüneyim burayın. Şimdi 1 olsa 1'in karesi 1. 4 çarpı 1'in karesi 1. 1 4 daha 5 yapıyor. 5 seçeneklerde yok. O zaman 2'yi kullanalım. 2 yazdığım zaman 2'nin karesi 4 artı 2 yazdığım zaman arkadaşlarım burası B tabanında A'ymış. Oo. Dur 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 dur. B tabanında A diyor. Şimdi logaritma A tabanında B'ye 1 yazdım. Karesi 1. Artı 4 tane B tabanında A da 1. Çarpmaya göre tersi ya buradaki 1'in. O da 1. Karesi de 1. 5 yaptı. Böyle bir seçenek yok. Şimdi 2 dersek burası 2 olursa arkadaşlarım 2'nin karesi artı. O zaman burası ne olacak? 1 bölü 2. Yani 4 çarpı 1 bölü 2'nin karesi. Değil mi? Yani 4 artı 4 çarpı 1 bölü 4. Şunlar gitti. 4 1 daha 5. Bak bu da 5 geldi. Bu da 5 geldi. Ben 5 seçeneklerde yok dedim ama 5 gözümün önündeymiş. Görmemişim. Tamam. Yani iki türlü de 5 oluyor. K bu da olsa bu da olsa sonucumuz 5 oluyor. Geldim bakalım 2'ye. İkinci sorumuzda bir telin sağ ve sol kısımları sırasıyla bu kadar birim kesilmiş. Kesildikten sonra telin orta noktası logaritma 2 tabanında 3 birim olduğunu kaydığına göre x değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlarım bir telin bir kısmından biraz kesiliyor. Bir kısmından da biraz kesiliyorsa orta noktası arkadaşlarım bunların farkının yarısı kadar kayar. Yani logaritma 2 tabanında x kare bölü 2 eksi logaritma 2 tabanında x, bunların farkı yarısı arkadaşlarım bunun kayma miktarıdır. Yani logaritma 2 tabanında 3'tür. Tamam. Bunu bilelim. Bir tanesinden kesilirse örneğin mesela 120 var. Şuradan arkadaşlarım 30 kesilirse Kesilen kısmın yarısı kadar kayar orta noktası. Tamam mı? Mesela diyelim ki şurada 120 var arkadaşlarım. Bunun yarısı kaç? Tam orta noktası kaç? 60 arkadaşlarım. Sonra kesildi. 30 kesildi diyelim. Kaç oldu? 90 oldu. Bunun orta noktası kaç arkadaşlarım? 45. Bakın 60'tan 45'e bunun yarısı kadar kaydı. İki uçtan kesilirse farklarının mutlak değeri olacak tabii ki de. Tabii burasının daha büyük olduğunu ben sezdim ama neyse şöyle bir mutlak değer yapayım. Farklarının yarısı kadar bir kayma miktarı olur. Şimdi burada ne oldu? Tabanlar aynıysa arkadaşlarım logaritma 2 tabanında x kare bölü 2'yi x'e bölersem x bölü 2 yapacak. Eşittir diyeyim 2 tane logaritma 2 tabanında 3 diyeyim. Tabanlar aynı olduğu için arkadaşlarım şu 2'yi ilk önce şunun üstüne atayım isterseniz. Şöyle şöyle yapayım. Bakın x bölü 2 eşittir. 3 üzeri 2'den 9 oldu. X'in de buradan 18 olduğunu görebiliyoruz. Zaten şunun büyük olduğu belliydi. Mutlak değerde büyükten küçük çıktığı için de şurası pozitif çıktı. Doğru cevabımız da 18 ile D seçeneği olacaktır. Tamam. Gel bakalım 3'e. A ve B iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere logaritma 2 tabanında A ve logaritma 4 tabanında B ifadeleri birer tam sayıdır. A ve B değerlerinin toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım bunlar tam sayıymış ve bunların da toplamı en az kaçmış. Şimdi mesela en az yapmak nasıl olur ona bir bakalım. Mesela burasını ben 1 dersem şöyle yapayım. Şimdi ben de bilmiyorum en az en çok nasıl olacak. Bir bakalım bakalım. Şurası 4, şurası B. Tabanını 2 yapabilirim belki ama o işlere pek girmeyelim. Şimdi şurasına 1 desek arkadaşlarım. Şimdi burası 6 olacak. Değil mi? Şimdi logaritma 2 tabanında A'nın 6 olması için A'nın da arkadaşlarım 2 üzeri 6'dan 64 olması lazım. Şimdi 64'e 1 gibi bir değer gelebilir. 64 artı 1 65 gibi bir değer gelebilir. Tamam. Ama bilemiyorum. Diğerlerini bir kontrol etmem lazım. Logaritma 2 tabanında A artı logaritma 4 tabanında B eşittir 7. Şimdi ben burayı 4, yani burası 7 olacak, özür diliyorum. Logaritma 4 tabanında 1 0, burası 7 olacak. Burası arkadaşlar 128 olacak. Nereye 64 olacak? 128 artı 1 artık ne olacak? 129 olacak. Tamam. Şimdi ben B'ye 4 verirsem o zaman ne oldu? Logaritma 2 tabanında A artı 1 eşittir 7 oldu. Logaritma 2 tabanında A eşittir 6 oldu. Buradan A 64 oldu. Bu sefer 64'e 4 68 gibi bir değer geldi. Bak gitgide küçülüyor. O zaman diyelim ki arkadaşlarım B kaç olsun? 16 olsun. Logaritma 2 tabanında A artı. Şimdi B 16 olursa burası 2 olacak. Değil mi? Çünkü logaritma 4 tabanında 16. Logaritma 4 tabanında 4'ün karesi. 2'yi başa attım. Bu da 7 oldu. Arkadaşlarım buradan logaritma 2 tabanında A eşittir 5 oldu. O zaman A değeri 2 üzeri 5'ten 32 oldu. Şimdi 32 artı arkadaşlarım B'ye kaç verdim? 16 verdim.
Toplarsam 48 gibi bir değer elde edebilirim. Bak daha düşüğünü de buldum. Biraz daha devam edeyim. Şimdi logaritma 2 tabanında a artı b'ye 16 verdim, artık 4'ün kübünü vereyim. Yani logaritma 4 tabanında 4'ün kübü. İyi de burası 64 oldu arkadaşlarım. Zaten ben en küçüğünü buldum zaten. 64 olursa b 64 gelecek. A da farklı bir şey gelecek. Bak onu da bulalım isterseniz. Logaritma 2 tabanında a artı 3 eşittir 7 oldu. Buradan arkadaşlar logaritma 2 tabanında a 4 oldu. A ne geldi? 16 geldi. 16 ile tutacağım buradaki 64'ü toplayacağım. 48'i geçerim ki. O yüzden de en az arkadaşlarım 48 olur. Yani bunları bu şekilde ne yapacaksınız? Kontrol edeceksiniz. Çünkü daha önce nasıl diyeyim gördüğümüz bir özellik değil. Şimdi Ali öğretmen fx eşittir bu fonksiyonu ile aşağıdaki işlemleri yapmış. X ekseni boyunca 2 birim sağa ötelemiş. Y eşittir x doğrusuna göre de simetriğini almış. Ebru öğretmenin dediği 1 ve 2. işlemleri fx fonksiyonu sırasıyla uygulayarak gx fonksiyonunu bulmuş. Buna göre de g9 değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım ilk önce ötelemelerde x ekseni boyunca 2 birim sağa ötelemek demek x gördüğümüz yere x eksi 2 yazmak demektir. Bunu bileceğiz. Sola öteleseydi arkadaşlarım 2 birim örneğin x gördüğümüz yere x artı 2 yazacaktık. Tamam. O zaman şimdi x gördüğüm yere x eksi 2 yazdım. 2 aç parantez 2 x eksi 2 artı 2. Bu da arkadaşlarım 2 üzeri 2x eksi 4 artı 2 daha eksi 2. Yeni fonksiyon bu oldu. Şimdi y eşittir x doğrusuna göre simetriğini alır. Y eşittir x doğrusuna göre simetriğini almak demek arkadaşlarım fonksiyonun tersini alır demek. Tersini alır. Biz herhangi bir fonksiyonun tersini almayı biliyoruz. Nasıl biliyoruz? Y eşittir 2 üzeri x eksi 2 diyoruz. Değil mi? Buradan 2x eksi 2 eşittir arkadaşlarım. Logaritma 2 tabanında y diyoruz. Değil mi? Taban tabana. Şimdi buradan 2x eşittir 2 artı logaritma 2 tabanında y. Her tarafı 2'ye bölelim. 2 artı logaritma 2 tabanında y bölü ne diyeceğiz arkadaşlarım? 2. Artık x yalnız kaldıysa x yerine tersini alacağız. Tersini yazacağız. Artık f olmadı tabii ki de bu. Bu ne oldu arkadaşlarım? Gx o fonksiyon olmuş. Eşittir 2 artı logaritma 2 tabanında x bölü 2. Şimdi ne diyor? G9 diyor. Gel diyor burada diyor bulduğun şeyde x gördüğün yere 9 yaz. Yazalım arkadaşlarım. G9 eşittir. Şimdi buradaki 2'yi de şöyle yazabilir miyim? 2 tane logaritma 2 tabanında 2 yazayım. Artı logaritma 2 tabanında şu x yerine 9 yazayım. Tamam mı? Şimdi Bu G9 dursun. Şimdi bir de bunun bölü x'i var değil mi? Yani şuradaki G'yi niye sildim diyordum. Düzgün olsun diye sildim. Şimdi G9. Şimdi bölü x'i var. Şimdi arkadaşlarım şöyle yazabilirim. Bu iki tane logaritma 2 tabanında 2 artı. Şu 3'ün karesi olduğu için 2'yi başa atayım. 2 tane logaritma 2 tabanında 3 olsun. Bölü arkadaşlarım bir de 2 var. Bakın şuradaki 2'leri sadeleştirebilirim. 2 parantez alsam bunlar gider. En son logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 3 olur. Bu da arkadaşlarım tabanlarım aynı olduğu için toplama işlemi var. 2 ile 3 çarparım. 6'yı bulurum. Logaritma 2 tabanında 6 olacakmış. Şu bilgiler önemli. Logaritma olayı belki bunun en basit durumu kalıyor. Geldim bakalım 5'e. Şimdi A çarpı B çarpı C 16'ymış. Bu nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bunlar birer oran. Değil mi? Mesela biz buna ne diyelim? Mesela logaritma 2 tabanında A'ya 2K diyebilirim. Diğerine arkadaşlarım ne diyelim? 5K diyelim. Diğerine de ne diyelim? K diyelim. Değil mi? Sonuçta oranlar 1 bölü K, 1 bölü K, 1 bölü K olsun. O zaman gelin biz bu yaptığımızı yani yazdığımızı uygulayalım. Logaritma 2 tabanında A arkadaşlarım 2K dedik. Diğer taraftan logaritma 2 tabanında B'ye 5K dedik. Diğer taraftan logaritma 2 tabanında C'ye de K dedik. Üstele geçsek olabilir. Şimdi A üzeri 2 üzeri 2K. A eşittir 2 üzeri 2K. B eşittir 2 üzeri 5K. C eşittir arkadaşlarım 2 üzeri K. Şimdi çarpımları 16 diyor. Arkadaşlar ben bunu çarparsam A çarpı B çarpı C 2, 2, 2. Tabanlar aynı olduğu için üstleri toplamam lazım. 5, 7, 8. 2 üzeri 8K 16'ymış. Buradan 8K'nın arkadaşlar 4 olduğunu görüyorum. Şurası 4. 2 üzeri 4 16 çünkü. O zaman K'nın ne olduğunu görüyorum. 1 bölü 2. Tamam güzel. Şimdi gelirim ben bunları şöyle yazarım. Şunu logaritma, hatta A'yı bulduk mu? K 1 bölü 2 ise logaritma 2 tabanında A'yı bulduk artık. Tamam, bunları bulmuşuz. Şimdi logaritma 2 tabanında A kaç arkadaşlarım? K'ya ben 1 bölü 2 yazarsam 1. Değil mi? 1 bölü 2 yazarsam 5 bölü 2. 1 bölü 2 yazarsam 1 bölü 2 zaten. Çarptığım zaman zaten 5 bölü 4 geliyor. Doğru cevabım da B seçeneği olmuş oluyor. Dedik 6'dayız. Logaritma x tabanında 2 verilmiş arkadaşlarım. Şimdi tersi var. Bakın tersinde fonksiyon tersini alabilirsiniz. Ama şunu da düşünebilirsiniz. Mesela f'in tersinde 1 bölü 3. Şimdi bunun sonucunu arıyorsunuz. Eşittir a diyelim. Şimdi dışarıdakini içeriye, içeridekini dışarıya aldığımız zaman aslında fa eşittir 1 bölü 3 gibi bir şey oluyor. Aslında şu oluyor. X yerine kaç yazarsam 1 bölü 3 çıkar demek bu. Arkadaşlarım x yerine a yazdık. Logaritma a tabanında 2 eşittir 1 bölü 3.
Buradan a üzeri 1 bölü 3 eşittir 2. Kübünü alırsam arkadaşlarım a eşittir 2 üzeri 3 olacak. Bu da 8 olacak. Yani aslında f'in tersinde 1 bölü 3 8'miş. Bak hiç tersini almakla uğraşmadım. O zaman buradan f 4a, 4 üzeri a özür diliyorum. 6 bölü 8'miş. 2'ye bölersem 3, 2'ye bölersem 4. Gelin şimdi biz x gördüğümüz üzere ne yazalım? Burada x gördüğümüz üzere 4 üzeri a yazalım. Logaritma 4 üzeri a'yı şöyle 2 üzeri 2a yazabilirim. 2 üzeri 1 yazarım. Değil mi? Bunun da arkadaşlarım 3 bölü 4 olduğunu gördüm. 1 bölü 2a ederim. 1 bölü 2a. Logaritma 2 tabanında 2 zaten 1. 3 bölü 4. Buradan arkadaşlarım 6a 4 yapmış. A'yı da arkadaşlarım ne bulacağım? 4 bölü 6 bulacağım. O da zaten 2 bölü 3. Doğru cevabımız da D seçeneği olarak kayıtlara geçti. Kaçmış bu? 2014 LYS. Şimdi logaritma bir reel sayı olduğu için arkadaşlarım uzunluk ölçülerinde falan kullanılıyor. O yüzden de bu şekilde bir kurgu yapılmış. Şimdi aşağıdaki boy cetvelinde Erkan ve kutu üzerinde duran Fadıl'ın ölçüm sonuçları gösterilmiştir. Erkan Fadıl'dan logaritma alt tabanında 5 cm uzun olduğuna göre. Şimdi Fadıl'ın boyuna A diyelim arkadaşlarım. Erkan'ınki A artı logaritma 6 tabanında 5'miş. Değil mi? Yok. Niye ben onu diyeyim ki? Zaten bunun boyu belliymiş arkadaşlarım. Fadıl'ın boyu logaritma 6 tabanında 20'ymiş. Değil mi? Şimdi bu adamın boyuna A dersem A'yı da aslında bulmuş olurum. Logaritma 6 tabanında 20'den arkadaşlarım ne kadar eksikmiş? Logaritma 6 tabanında 5 kadar eksikmiş. Tabanlarım aynı olduğu için arkadaşlarım logaritma 6 tabanında 4'müş. Demek ki bu çocuğun boyu logaritma 6 tabanında 4'müş. Kutunun yerden yüksekliği diyor. X diyelim buna. Ben x ile logaritma 6 tabanında 4'ü toplarsam logaritma 6 tabanında 16 olacak. Buradan arkadaşlarım x eşittir logaritma 6 tabanında 16 eksi logaritma 6 tabanında 4 olacak. Buradan tabanlarım aynı olduğu için 6, 16'yı 4'e bölmem lazım. Çıkarma işlemi olduğu için bu da 4 arkadaşlarım. Logaritma 6 tabanında 4 ile doğru cevabım da zaten E seçeneği olarak karşımıza çıkmış oldu. Geldik 8'e. Şimdi tanımlı olduğu aralıklarda fx ve gx fonksiyonları verilmiş arkadaşlarım. Şimdi bunun büyük eşit sıfırın çözüm kümesi Ç1'miş. GOF'un da arkadaşlarım Ç2'ymiş. Ç1 birleşim Ç2 kümesinin en geniş tanım aralığı hangisidir diyor. Tamam. Şimdi F bileşke G demek. F bileşke G bunların bileşkesini almak demek değil mi? Şimdi logaritma 3 tabanında x bileşke. Diğeri de arkadaşlarım logaritma 1 bölü 3 tabanında x. Değil mi? Bunların bileşkesini alacağım. Şimdi bileşke neydi? Sağdakini soldakini x bölümüne yazmak. Yani aslında logaritma 3 tabanında aç parantez logaritma 1 bölü 3 Şurası x. Değil mi arkadaşlarım? Şimdi ne diyor? Büyük eşit 0 diyor. Bunu bir inceleyelim. Şimdi bakın. Şurada arkadaşlarım bir iş var. Değil mi? Şimdi ne olması lazım? Şurası 3. Birden büyük olduğu için şöyle 3 üzeri 0 yazacağım. Logaritma 1 bölü 3 tabanında x büyük eşit 3 üzeri 0'dan 1 yazacağım. Tamam. Şimdi buraya geldim. Bakın burası 1'den küçük arkadaşlarım. 1'den küçük olduğu için şöyle yazacağım. X küçük eşittir. Yönü değiştireceğim. 1 bölü 3'ün birinci kuvveti 1 bölü 3. Şimdi bu yetmez. Bir de arkadaşlarım ne var? Bir de şu var. Şurası logaritmanın içinde mi? Evet. Yani logaritma 1 bölü 3'ün x'inci kuvveti de pozitif olmalı içinde olduğu için. Şimdi arkadaşlarım buradan 1 bölü 3 yine 1'den küçük olduğu için x küçüktür. Şöyle 1 bölü 3'ün kaçıncı kuvveti arkadaşlarım? Birinci kuvveti. Tamam mı? Hala yetmez. Hala yetmez. Şimdi 1 bölü 3'ün sıfırıncı kuvvetinden 1. Hala yetmez. Bu x de arkadaşlarım içinde mi? Evet. Bir de x'in sıfırdan büyük olması lazım. Bakın şimdi. Bunu sayı doğrusuna göstermek istiyorum. 0, 1 bölü 3 ve 1. Şimdi diyor ki arkadaşlarım, bu ifade diyor ki ben 1 bölü 3'ten küçükleri alacağım. Aynı zamanda 1'den de küçükleri alacağım. Aynı zamanda 0'dan da büyükleri alacağım. Üçünün kesişimi neresi? Şurası mı? He, demek ki bu Ç1 dediğimiz 0'dan 1 bölü 3'e kadar şöyle köşeli parantez. Tamam mı arkadaşlarım? Bu böyle. Şimdi gelelim Ç2'ye. Bu da neymiş? G bileşke F'ymiş. Şimdi G bileşke F ne oluyor artık? Logaritma 1 bölü 3 içinde logaritma 3 tabanında x büyük eşit 0 oluyor. Şimdi şurası arkadaşlarım logaritma 3 tabanında x 1 bölü 3'ün 0. kuvvetini yazacağım ama yön değiştirmem lazım. Küçük eşittir 1 bölü 3'ün 0. kuvveti 1 arkadaşlarım. Değil mi? Şimdi buradan ne yapacağım? 3'ün üzerine 1 yazacağım ama 3 birden büyük olduğu için eşitsizlik korunacak. X küçük eşittir 3 yazacağım. Bu 1. İkincisi yetmez. Logaritma 3 tabanında x'in arkadaşlarım pozitif olması lazım. Buradan da x büyüktür 1 olacak. 3 üzeri 0'dır. Yetmez. Bir de içerisindeki ifadenin arkadaşlarım ne olması lazım? Pozitif olması lazım. Şimdi bunu da sayı doğrusunda yazalım. Bu da 0, 1 ve 3. Şimdi sıfırdan büyükler. Şöyle mavi alayım isterseniz. Sıfırdan büyükler burası. 3'ten küçükler burası. Bir de arkadaşlar 1'den büyükler. 1'den büyükler de burası. Bakın 3'ünün kesişimi neresi? 1 ile 3 arasında. 1, 3. 1'i istemiyoruz açık. 3'ü istiyoruz kapalı. Şimdi gelin bakalım. Şunla şunun artık neyini bulacak mısınız? Kesişimini. Yine arkadaşlarım ben ne yaparım? Sayı doğrusu yaparım. Şimdi elimde 0 var. Elimde 1 bölü 3 var. Elimde 1 var. Elimde 3 var. Şimdi 0 ile 3. 0 ile 1 bölü 3. Şurası arkadaşlarım.
Değil mi? 0, ha, birleşimi soruyor. Tamam. 0 ile 1 bölü 3 burası. Ben kesişim olacak dedim. Birleşimi soruyormuş. 0 ile 1 bölü 3 burası. Diğeri de arkadaşlar 1 bölü 3 ile 1 ile 3 arası. O da burası. Bunlar ayrı kümeler. Birleşimleri direkt arkadaşlarım 0 ile 1 bölü 3 birleşim 1 ile bir açık aralık 3 kapalı aralık. Bunu bulacağız artık. 0 ile 1 bölü 3 1 ile 3. Ben 1'i açık demiştim değil mi? Heh. Şöyle düzgün yapalım. Doğru cevabımız da buradan E seçeneği oluyor. Tamam. Anlatabildim mi? Gel bakalım 9'a. Şimdi 9 ne diyor? Fonksiyonun tanımsız olduğu 3 farklı gerçel sayı değeri vardır diyor. Hemen bulalım. Şimdi nasıl olur o tanımsız olduğu 3 farklı gerçel sayı değeri? Bir kez arkadaşlarım burasına bir bakalım. Çarpanlarını ayırmaya kalksak ayırabilir miyiz? Şöyle bakalım. X kare eksi 2x artı 3. Bu bir fonksiyon. Negatif mi pozitif mi? 0 var mı yok mu? Nasıl anlayacağız? Delta ile anlayacağız. İkinci dereceden bir fonksiyon ya. B kare eksi 4ac yapsak. B kare eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4ac yapsak. 4 eksi 12 eksi 8. Deltası negatif olduğu için arkadaşlarım bunun grafiğini çizmeye kalksanız, şu fonksiyonun grafiğini çizmeye kalksanız şöyle bir grafiği var. Yani her zaman burası pozitif. Zaten biz de her zaman pozitif olmasını istiyorduk. Değil mi? Yani burada tanımsız bir x değeri yok demek istiyorum. Şimdi 3 farklı değer burada arkadaşlarım. Tamam mı? Şimdi gx'te tanımsız yapan 3 farklı değer varmış. Şimdi onlar kimler olabilir? Gx arkadaşlarım 0 yapanlar olabilir. Değil mi? Yani şöyle gx'i daha doğrusu negatif yapanlar olabilir. Tamam mı? Çünkü alt taraf negatif olmayacak. Alt tarafı eşit 0 yapanlar olabilir. Bir de arkadaşlarım yetmez alt tarafı 1 yapanlar da olabilir. Şimdi gx fonksiyonunun grafiği hangisi olabilir diyor. 3 farklı değer vardır diyor. Şimdi arkadaşlarım şurada tanımsız yapan şurada 2 değer vardır. Burada arkadaşlarım bir sürü değer vardır. Bak bir sürü sayı bunu negatif yapıyor. Bu olmaz bence. Bu olmaz. Değil mi? Sonra burada arkadaşlarım 0 yapan burada bir tane değer var. Değil mi? Bak burada G0 0'dır. 0 sıkıntı. 1 yapan değerler de arkadaşlarım. Şurada bak şunu 1 dersem burada bir sayı atınca burası 1 oluyor. Burada bir sayı atınca burası 1 oluyor. Bak burada A sıkıntı çıkarıyor. Bir de B sıkıntı çıkarıyor. Arkadaşlarım 0 sıkıntı çıkarıyor. A sıkıntı çıkarıyor. B sıkıntı çıkarıyor. Değil mi? Tamam. Burada 3 tane var.
Şimdi buna geldim. 0 yapan arkadaşlarım şu değer var. Sıkıntı. 1 yapan. Diyelim ki mesela burası 1 olsun. Şimdi şöyle çizdiğim zaman buradaki herhangi bir sayı 1 yapabiliyor bunu. Buradaki herhangi bir sayı 1 yapabiliyor. Yani 2 tane de burada var bakın. Burada diyelim ki K, burada da M, burada da atıyorum x1 gibi bir sayı. Üçü de sıkıntı yapıyor. Tabanın sıkıntılı olması demek negatif olabilir, 0 olabilir ve 1 olabilir demek. Negatif arkadaşlarım çok çıktı. Yani burada bir sürü değer çıktı bunu negatif yapan. 3 taneden daha fazla. Ama diğerlerinde arkadaşlarım 3 tane oldu. Doğru cevabımız da C seçeneği oldu. Çok güzel bir kurgulu soru olmuş. Şimdi geldik 10'a. ABC gerçel sayılarının sayı doğrusunda gösterimleri aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre bunun en büyük tam sayı değeri diyor. Şimdi arkadaşlarım A kaçla kaç arasındaymış? 1 ile 2 arasındaymış. Değil mi? Şimdi 1 ile 2 arasında olması için burasının 8 olması lazım. 8 olursa 1 olur arkadaşlarım. Bir de 64 olursa, yani 8'in karesi olursa da ne olur? 2 olur. Demek ki ben şunu anlıyorum. A değerim benim 8 ile kaç arasında? 64 arasında olduğunu anlıyorum. Değil mi? A değerimin diyorum. X değerimin diyeceğim. X sayımın 8 ile 64 arasında olduğunu anlıyorum. Şimdi B de 2 ile 3 arasındaymış. Şimdi arkadaşlarım zaten 4 üzeri 2'den 16 olursa zaten ne olacak? 2 olabilir B. 4 üzeri 3'ten 64 olursa ancak 3 olur. Demek ki Y sayımında yine 64 ile 16 arasında olduğunu anlıyorum. Şimdi C için arkadaşlarım 2 üzeri 3'ten 8 olursa ve 2 üzeri 4'ten 16 olursa ancak 3 ile 4 arasında kalır bu. Bu da arkadaşlarım ne yapıyor? 8 ile 16 arasında mı? 8 küçüktür, Z küçüktür 16. Şimdi bunun diyor en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Bir kez şöyle yapalım. Toplayalım bakalım. X artı y'yi bir bulmaya çalışalım. Şimdi x artı y 8 16 daha 24 küçüktür. X artı y küçüktür arkadaşlarım. Kaç yaptı? 128 yaptı. 128. Z değerimiz de arkadaşlarım nedir? 8 değil mi? Şurası da 16'dır. Şimdi normalde bölme işlemi yapamam. Değil mi? Normalde bölme işlemi yapamam. Ama bakın şunu yapabilirim. Şimdi bu pozitif, bu pozitif, bu pozitif. Değil mi? Hepsi pozitif. 1 bölü kullanabilirim. Yani 1 bölü 8 büyüktür. 1 bölü z büyüktür. 1 bölü 16. Sonuçta ben bunların tam sayı olup olmadığını bilmiyorum. O yüzden bu şekilde bir hamle yapmam lazım. Şimdi buradan 1 bölü 16 küçüktür. 1 bölü z küçüktür. 1 bölü 8 diyebilirim. Diğer taraftan x artı y küçüktür.
Bunu arkadaşlarım 24 ve 128. Bakın şimdi bu ikisinin çarpımının değer aralığını bulabiliriz. Artık ben x artı y ile 1 bölü z'yi çarpacağım. Şimdi 1 bölü z çarpı x artı y. Şimdi nasıl yapıyorduk? 1 bölü 16 ile 24'ü çarpalım. Ne yapıyor bu? 24 bölü 16 yapıyor. 4'e bölsem hatta 8'e bölsem 3 bölü 2. Bir değer geldi. Sonra 1 bölü 16 ile 128'i çarpalım. O da ne yapıyor arkadaşlarım? 8 mi yapıyor? 128 ile 1 bölü 16'yı çarptığım zaman 8. Sonra arkadaşlarım 1 bölü 8'de 24'ü çarpalım. 3 yapıyor. 1 bölü 8'de 128'i çarpalım. O da 2 üzeri 7 bölü 2 üzeri 3 ne yapıyor? 2 üzeri 16 yapıyor. Şimdi artık en büyüğüyle en küçüğü arasında kalacak. Bak en küçüğü bu arkadaşlarım. En büyüğü de bu. Bak bunu aralığa düşürmeye çalıştım. Hiç öyle şu olsun bu olsun demedim. Bakıyorum 16'dan küçük arkadaşlarım en büyük tam sayı değeri de 15'miş. Bu da güzel bir eşitsizlik sorusu olmuş artık. Bölüm bitirme testi 1. Güzel sorular vardı. Yorulduk ettik. Şimdi geldik arkadaşlarım bölüm bitirme testi 2'ye. Bir sonraki videomuzda buradan devam etmek üzere. O zamana dek hepiniz kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar arkadaşlarım.